Mavi tahtadan bir kedi. Öyle bir gün gelir ki kendinizi sessizlik ve çaresizlik içinde beklerken bulursunuz. Yaşanmışlıklar geride kalmış, kimisi acı, kimisi tatlı birer anıya, hatıraya dönüşmüş ve umursamadan kenara itilmiş bir şekilde. Sadece yarını düşünürken. Gelecek biri, bir haber, bir ses, belki bir telefon, iletişim adına ne varsa. Sözünüz geçmez olur kendinize. Düşünceleriniz, hisleriniz, tavsiyeleriniz, fikirleriniz hepsi geçmez olur. Tedavülden kalkmış parayı harcamaya çalışmak gibi boşa harcarsınız vaktinizi. İçinizde büyüyen bir merak, bir umut, özlem, aşk, sevgi, dostluk, arkadaşlık kocaman olur, düğümlenir boğazınıza. Ve yutkunamaz, nefes alamazsınız sanki zaman zaman. Elinizde verilmiş bir hediye belki, nasıl desem, mesela tahtadan mavi küçük bir kedi ya da adlandırdığınız bir çizgi film kahramanı. Belki bir anahtarlık her an avcunuzda tutup ısıttığınız, onu anarken, özlerken ve gelecek haberi beklerken size güç veren küçük şeyler. Sevdiğinizi, onun için her şeyi yapabilecek olduğunuzu bilerek, her şeyi göze alarak, her an daha çok sevip, daha çok özleyerek beklersiniz. Hatta çok sevildiğinizi de bilirsiniz ama hiçbir şey cevap olmaz, hiçbir şey azaltmaz merakınızı. Her şey onda saklıdır. Onun kalbinde, beyninde, düşünce ve hislerinde. O karar verecektir yarına nasıl devam edeceğinize. Söyleyeceği bir çift söz değiştirecektir yaşamınızı. Duyduğunuz anda sizi çok sevindirecek, gökyüzüne bırakılmış renkli uçan bir balonun ya da kafesten çıkarılmış bir kuşun acelesini, telaşını, mutluluğunu hissettirecek, yüzünüzde engel olamadığınız bir gülümseme ve üzerinde pembe yanaklarınız. Gözlerinizde bir ışıltı, gözyaşı ile parıltı arası. Şöyle derin bir nefes aldıran, yüreğinizi rahatlatan bir çift söz. Yanındayım, devam canımın içi. Ya da duyduğunuz anda içinizi burkan, gene ışıltılı ama ıslak gözlerle baktıran, gökyüzünde deli gibi süzülen bir kuşu alıp da kafese koymuş ya da uçmaya çalışan bir balonun patlaması gibi. Nefes almak istediğiniz ama o nefesin boğazınızda düğümlendiği bir an. Tamam canım, buraya kadardı. Artık seni sevmiyorum. Bitti.
Ayakta durmak istersiniz, cevap vermek istersiniz, umursamamış gibi davranırsınız ama olmaz. Çünkü ona rağmen siz gerçekten sevmiş, inanmış, güvenmişsinizdir. Hem de son kez, her haliyle, iyi ve kötü günde yanında olmak isteyip yanınızda olmasına izin verebileceğiniz, kendiniz için son bir şans dediğiniz insandır. Sizin için artık sondur o. Sizin yüreğinizde yeri olabilecek son insan. Bütün korkularınızı, endişelerinizi eriten, her şeye, herkese rağmen bir kere daha umut ettiğiniz yaşam için içinize, yüreğinize aldığınız insandır. O sizin için artık sondur, bilmese de, anlamak, görmek istemese de. Ama elden ne gelir ki? Dildeki, yürekteki yetmemişse anlatmaya kendinizi, sevginizi, elden ne gelir ki? O da sonuçta bir insandır. Onun da duyguları, hisleri, tercihleri vardır. Ve maalesef aynı frekansta buluşmamıştır yürekleriniz. Ayrı denizlere yelken açar, ayrı yollara çıkarsınız hemen o an. Çıkıp gitmek istersiniz o frekanstan. Kaçmak, kurtulmak belki yokluğundan. İşte ben bugün o gündeyim. Tamam mı, devam mı diye beklediğim o günde. İçimde müthiş bir merak ve onun için atan bir kalple. Sessizlik ve durağanlık içinde ama çalkantılı bir denizdeki plastik şişeler gibi yerinde duramayan, son kez güvenmiş, son kez inanmış ve son kez sevmiş bir ben. Ve ben bekliyorum, devam canımın içi diyen o sesi onu özlerken. Ama sevmek de, özlemek de, inanmak da yetmedi. Ve ben yaşamaya devam ederken benimle kalan sadece mavi tahtadan bir kedi.